Videomuza geçmeden önce, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir, kanalımızdaki güncellemelerden ve diğer içeriklerden haberdar olabilmek için bildirim zilini açabilirsiniz. İyi seyirler dileriz. Çanakkale Savaşı, sıradan bir savaş değildir. Çanakkale, bir devrin battığı yerdir. Çanakkale Savaşı'nın sıradan bir savaş olmadığını, bir ulusun vatanını ve bağımsızlığını korumak için nasıl destansı bir mücadele verdiğini göreceğiz bu videomuzda. Aynı zamanda sonuçları açısından Türk ve dünya tarihini nasıl değiştirdiğini de göreceğiz. Mesela Çanakkale Savaşı'nın kazanılmasının sayesinde Doğu'nun en büyük imparatorluğu Çarlık Rusyası yıkılmıştır. Ayrıca Mustafa Kemal'in, bu savaştaki başarıları sayesinde Çanakkale Savaşı'nın ve dolayısıyla da Birinci Dünya Savaşı'nın gidişatını nasıl değiştirdiğini de göreceğiz. Çanakkale Savaşı, Birinci Dünya Savaşı'nın ve Osmanlı'nın ömrünü iki yıl daha uzatmıştır. Sizi daha fazla bekletmeden videomuza geçelim. Çanakkale Savaşı, Birinci Dünya Savaşı sırasında bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on altı yılları arasında Gelibolu Yarımadası'nda Osmanlı İmparatorluğu ile İtilaf Devletleri arasında yapılan deniz ve kara muharebeleridir. İtilaf Devletleri'nin Rusya'ya yardım götürebilmeleri için ilk önce Çanakkale Boğazı'ndan geçmeleri gerekiyordu. İstanbul'dan geçerken de İstanbul'u ele geçirip Osmanlı'yı yıkmayı ve böylece bir ittifak devletinden kurtulmayı planlıyorlardı. İtilaf devletlerinin Çanakkale Boğazı'na karşı bir askeri harekat kararı almalarına varacak kilometre taşlarından biri, Çar ikinci Nikola'nın Birleşik Krallığa yönelik talebidir. Çar bu talebinde, Boğazlardan söz etmeden, Osmanlı İmparatorluğu'na karşı bir askeri hareket ve askeri malzeme yardımı talep etmiştir. Birleşik Krallık Savaş Bakanı Lord Kitchener bu soruların askeri harekat yanına olumlu yanıt vermişti. Çarlığın böyle bir askeri hareketten beklentisi, Osmanlı'nın Kafkasya'dan bir kısım birliğini çekmek zorunda bırakılması, bunun da Rusya'nın bu cephedeki yükünü hafifletmesidir. Diğer bir kilometre taşı ise, Yunanistan Başbakanı Venizelos'un, bir çıkarma yapılması durumunda, Yunanistan'ın bu harekata askeri olarak katılabileceğini Britanya'ya bildirmesiydi. Diğer yandan Birleşik Krallık'ın İstanbul Büyükelçisi Mallet, Ağustos ayında Boğazların yabancı savaş gemilerine kapatılmasının ardından, Boğazların zorla geçilmesi yönünde bir öneriyi rapor etmiştir.
Çanakkale Boğazı'nın geçilerek İstanbul'un zorlanması fikrinin, Birleşik Krallık Parlamentosu'nda ilk olarak, yirmi beş Kasım bin dokuz yüz on dört tarihindeki Birleşik Krallık Başbakanlık Toplantı Salonu'ndaki olağan toplantıda, Churchill tarafından ortaya sürüldüğü kabul edilmektedir. Sonuç olarak bir dizi amaç ortaya çıkmıştır. Bu amaçlar ana başlıklar halinde şu şekildedir. Rusya'nın silah ve mühimmat gereksinimini karşılamak. Rus petrolünü boğazlar üzerinden Avrupa'ya taşımak. Balkanlardaki devletleri İtilaf devletleri safına çekmek. Osmanlı İmparatorluğu'nun savaştan çekilmesi ve İstanbul'un Britanya kuvvetlerince işgal edilmesiyle, Almanya ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu bloğunun güneyden kuşatılarak ittifak devletlerinin zayıflatılması. Birleşik Krallık İstanbul'u ele geçirmekle, Rusya'nın boğazlar üzerindeki istekleri karşısında güçlü bir durumda olacaktı. Osmanlı'nın Kafkasya cephesine daha fazla kuvvet aktarmasının önüne geçilerek, Rus ordusunun tüm gücüyle Almanya üzerine yüklenebilmesine olanak vermek. Teşkilat-ı Mahsusa'nın Müslüman ülkelerde yürüttüğü, İttihat-ı İslam propagandasını durdurmak. Esasen Birleşik Krallık'ın hesabı Rus petrol ve buğdayıdır. Plan, çeşitli evrelerden geçerek uygulamaya kondu ve Birleşik Krallık ve Fransa gemilerinden oluşan bir donanmanın Boğaz'a geniş çaplı saldırıları bin dokuz yüz on beş Şubat ayında başlatıldı. Boğazları ele geçirmek için donanmanın yeterli olacağına inanıyorlardı İngilizler. Askeri tarihçi İbrahim Artuç, Çanakkale deniz harekatlarının hemen hemen yalnız bir kişinin, Churchill'in yorulmaz gayretlerinin eseri olduğunu belirtmektedir. İtilaf devletlerinin deniz harekatı on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beşte başladı. Düşman gemileri, tabyaları top ateşine tuttu, mayın tarama gemileri olabildiğince yol açtı ve bir ay boyunca yapılan binlerce mermi atışının ardından büyük bir gelişme elde edilememişti. En güçlü saldırı ise on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş günü uygulamaya konuldu. Ancak Birleşik Donanma ağır kayıplara uğradı ve deniz harekatından vazgeçmek zorunda kalındı. on sekiz Mart'taki saldırıda hedef, Çanakkale Boğazı'nın en dar noktasıdır. Amiral John de Robeck komutasındaki aşağı yukarı en az on altı savaş gemilik dev donanma Çanakkale'yi geçmeye kalkmıştır. Ancak her gemi Nusret Mayın Gemisi adlı Osmanlı mayın gemisinin Boğaz'ın Asya tarafına yerleştirdiği deniz mayınları tarafından hasar almıştır. Bu mayınlar İngiliz H M S Ocean, H M S Irresistible ve Fransız Bouvet adlı üç zırhlıyı batırmıştır. Ayrıca Fransız savaş gemileri Suffren ve Gaulois ve İngiliz Inflexible çok ağır bir şekilde hasar almıştır. Çanakkale Savaşları'nda deniz harekatının başarısızlığı umutları kara harekatına çevirmişti. Daha bir Mart'ta Yunanistan, Gelibolu Yarımadası'nı işgal etmek, mümkün olduğu takdirde İstanbul üzerine yürümek üzere Birleşik Krallığa üç tümenlik bir kuvvet önermişti. Fransız ve İngilizlere kalsa, öneri kabul edilebilirdi. Ancak Rus Çarı, Birleşik Krallık Büyükelçisi'ne, hiçbir şart altında Yunan askerinin İstanbul'a girmesine izin vermeyeceğini bildirerek bu tasarıyı önledi.
Türk tarafı, on sekiz Mart'ta kazandığı zaferden dolayı kendisine olan güvenini tazelemiş, Çanakkale'nin boğazlardan geçilemeyeceğini tüm dünyaya göstermişti. Bu zaferin ardından, İtilafların kaçınılmaz kara harekatına karşı Türk tarafı da son sürat hazırlıklara başlamıştı. Ardından, Gelibolu'da beşinci Ordu oluşturulmuş, başına da Alman Mareşal Liman von Sanders getirilmişti. Müttefik çıkarmasını bekleyen bir başka kişi ise, on dokuzuncu İhtiyat Tümeni'nin başında bulunan Yarbay Mustafa Kemal'di. Deniz harekatıyla İstanbul'a ulaşılamayacağı anlaşılınca, bir kara harekatı planı gündeme getirilmiştir. Takvimler, yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşi gösterdiğinde, şafak vakti, Gelibolu Yarımadası'nın güneyinde beş noktada karaya asker çıkarılmıştır. Britanya ve Fransa çıkarma kuvvetleri, Gelibolu Yarımadası'nı işgalde başarılı olamadılar. Gelelim Mustafa Kemal'in Çanakkale Savaşı'ndaki o büyük önemine. Mustafa Kemal, Türk Kurtuluş Savaşı sayesinde Türk ve dünya tarihini değiştirip yön verdiği gibi, Çanakkale Savaşı'nın da seyrini değiştirmiştir. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Çanakkale Boğazı'nı geçmeye kalkan İngiliz ve Fransız donanması ağır kayıplar verince, Gelibolu Yarımadası'na asker çıkarmaya karar verdiler. bin dokuz yüz on beşin yirmi beş Nisan'ında, Arıburnu'na çıkan düşman kuvvetlerini, Mustafa Kemal'in komuta ettiği on dokuzuncu Tümen, Conkbayırı'nda durdurdu. Çanakkale'de kahramanca savaşan Mustafa Kemal, Çanakkale geçilmez sözünün de doğduğu bu büyük askeri başarısına imza attı. İtilaf devletleri, yirmi beş Nisan'da Arıburnu, Seddülbahir ve Kumkale yakınlarında karaya asker çıkardılar. üçüncü Kolordu Komutanı Mehmet Esat Paşa'nın emrinde savaşan Yarbay Mustafa Kemal'in on dokuzuncu Tümeni bu esnada Arıburnu'na sekiz kilometre mesafede, yarımadanın boğaza bakan kısmında yer alan Eceabat'ta yedek olarak bekletiliyordu. Seddülbahir'den Arıburnu'na kadarki itilaf öncü güçleriyle, Albay Halil Sami komutasındaki dokuzuncu Tümen karşılaşmıştı. Halil Sami, Mustafa Kemal'den Arıburnu'nun doğusundaki tepeleri elde tutmak için derhal bir tabur istedi. Von Sanders ve Esat Paşa'yla iletişime geçemeyen Mustafa Kemal, elli yedinci Alayı sevk etti. Mustafa Kemal, bir tepeye tırmanıp arkadan gelen birliğini beklerken, dokuzuncu Tümen'den geri çekilmekte olan askerlere rastlamıştır. Conkbayırı'na giden tepeye doğru çıkan düşman askerlerini görür ve düşmanın kendi askerlerinden daha yakında olduğunu fark eder. Cephanesi kalmadığını belirten askerlere, cephaneniz yoksa süngünüz var, diyerek süngü taktırıp mevzi aldırmış, bunu gören düşman da yatınca zaman kazanmıştır. Mustafa Kemal, elli yedinci Alay'a ulaşınca, düşmanın kuzey kanadına saldırmak üzere, size ben taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde, yerimizi başka kuvvetler ve kumandanlar alabilir, emrini vermiştir.
Mustafa Kemal'e, Arıburnu'nda gösterdiği yararlılık için imtiyaz nişanı verildi yirmi dokuz Nisan'da. yirmi dokuz otuz Mayıs'ta Mustafa Kemal, Conkbayırı'ndan Sazlıdere sel yatağına büyük çaplı bir hücum düzenledi ve bir Haziran'da albay rütbesine terfi etti. altı yedi Ağustos bin dokuz yüz on beşte Arıburnu'nda tekrar taarruza geçmişlerdi İngilizler. Anafartalar Grubu Komutanı Mustafa Kemal, dokuz on Ağustos'ta komuta ettiği ordusuyla Anafartalar Zaferi'ni kazandı. Bu zaferi on yedi Ağustos'taki Kireçtepe ve yirmi bir Ağustos'taki ikinci Anafartalar Zaferi takip etti. Mustafa Kemal'in, dokuz on Ağustos'ta birinci Anafartalar Zaferi sırasında, göğsüne bir kurşun isabet etmiştir. Fakat göğsünde saat bulunmaktaydı. Kurşun, saate isabet etmiştir. Bu sayede hayatta kalmıştır. Savaş, ikinci Anafartalar Muharebesi'nden sonraki aylarda siper savaşları şeklinde sürmüştür. İki tarafın da taarruz gücü kalmamıştı. Müttefikler açısından bu dönem bir kararsızlık dönemidir. Onca kayıptan sonra Gelibolu'yu tahliye etmek kolay verilecek bir karar değildi. Kesin karar yedi Aralık bin dokuz yüz on beş tarihinde verilmiştir. Tahliye işlemleri on Aralık bin dokuz yüz on beş tarihinde başlamış, dokuz Ocak bin dokuz yüz on altı sabahı tamamlanmıştır. Osmanlı kuvvetlerinin zaferiyle sonuçlanmıştır Gelibolu Muharebeleri ve Çanakkale geçilmemiştir. Çanakkale Savaşı'nın anlatımında Seyit Onbaşı'ya da değinmeden olmaz. Çanakkale cephesinde Rumeli Mecidiye tabyasında görev yaptığı sırada top mermilerini insanüstü bir güçle sırtlayarak top kundağına yerleştirmeyi başarmış ve Birleşik Krallığa ait Ocean zırhlısını vurarak kontrolden çıkmasına ve bir mayına çarpıp batmasına sebep olmuştur. İtilaf Devletleri ordusu değişik etnik ve dinsel gruplardan gelen askerlerden oluşmaktadır. Bu orduda İngiliz, İskoç, İrlandalı, Fransız, Hint, Kuzey Afrikalılardan Cezayirliler ve Züaveler, Avustralyalı ve Yeni Zelandalı askerler yani Anzaklar ile Rum ve Yahudiler bulunmaktadır. Çanakkale Savaşı'nın sonuçlarına bakacak olursak hem Osmanlı Devleti hem de dünya açısından sonuçları vardır. Dünya tarihi açısından bakacak olursak, Rusya'ya yardım gidemediği için, Rusya'daki sosyalist devrim hareketi başarılı olmuş ve Çarlık Rusyası yıkılıp tarihe karışmıştır. Almanya'nın savaş yükü biraz daha azalmıştır. O dönemin dünya üzerindeki en güçlü devletlerinden İngiltere ve Fransa'nın itibarı sarsılmıştır.
Osmanlı Devleti'nin paylaşılması planları ortaya çıkmıştır.
Birinci
Dünya Savaşı'nın ömrü iki yıl daha uzamıştır. Türklerin güçlü bir askeri savunma potansiyeline sahip oldukları tüm dünya tarafından gözlemlenmiştir. Başlangıçta savaşa katılmamış olan Balkan devletlerinin tutumlarını da farklı yönde etkilemiştir. Çanakkale Savaşı'nın Türk tarihi açısından sonuçları ise şunlardır. Çanakkale Savaşı, adeta bir vatan savunması olduğu için, Osmanlı halkı, Çanakkale Zaferi'nden sonra kendisinde savaşçı bir ruh bulmuş, Mustafa Kemal'in askeri dehasını fark etmiştir. Bu yüzden ileriki yıllarda, Mustafa Kemal'in önderliğinde başlatılan Türk Kurtuluş Savaşı'nın kazanılabileceği düşüncesinin oluşmasında etkili olmuştur. Çanakkale Savaşı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında önemli bir etkiye sahiptir. Osmanlı Devleti biraz da olsa prestij kazanmıştır. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda kaybetmediği tek cephedir. Osmanlı Devleti'nin ömrü iki yıl daha uzamıştır. Arap ayaklanmaları yaklaşık bir yıl gecikmiştir. Çanakkale Savaşları, ilgili bütün ulusları derinden etkilemiştir. Savaşın sonlandığı gün olan on sekiz Mart günü, Türkiye'de on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü olarak anılmakla birlikte, her yıl çıkarmanın yıldönümü olarak yirmi beş Nisan'da Anzak Günü adıyla anma törenleri düzenlenir ve o gün Avustralya ile Yeni Zelanda'da ulusal tatildir. Avustralyalı ve Yeni Zelandalılar, o gün toplanarak Gelibolu Yarımadası'ndaki, Anzakların çıkarma yaptıkları Anzak Koyu'na gelerek, atalarının savaştıkları bu yeri ziyaret ederler. Dünyada ise bu savaş, askeri beceriksizlik ve felaket sembolü olarak sayılmıştır. Bu arada Anzak'ın ne olduğunu da belirtelim. Avustralya ve Yeni Zelanda Kolordusu, Birinci Dünya Savaşı sırasında Britanya İmparatorluğu'nun ordusunda savaşan, Avustralyalı ve Yeni Zelandalı askerlerden oluşan kolordudur. Bu kolordunun askerlerine Anzaklar denir. Anzak sözcüğü, Avustralya ve Yeni Zelanda Kolordusu'nun İngilizcesinin yani Australian and New Zealand Army Corps kelimelerinin baş harflerinden meydana gelmiş bir kısaltmadır. Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz dört Anzak törenleri sebebiyle gönderdiği mesaj, ülkeler arası dostluğu pekiştirmiştir. Bu memleketin toprakları üstünde kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükun içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar. Gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır, huzur içindedirler ve huzur içinde rahat rahat uyuyacaklardır. Onlar bu toprakta canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır.